Merhabalar, yoğurma kabımıza beş yüz gram kıyma, rendelenmiş bir adet orta boy soğan, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı irmik ve birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı toz biberi ekliyoruz. İyice yoğurduktan sonra elimizle ince uzun şekil veriyoruz. Üzerini streç film ya da buzdolabı poşetiyle kapatıp yaklaşık bir buçuk iki saat dinlendiriyoruz. Bir tavaya yarım su bardağı sıvı yağ ve iki tatlı kaşığı toz biberi ekleyip karıştırıyoruz. Yağ ısınınca ocağın altını kapatıp ekmekleri yağlıyoruz. Büyük bir tavaya biraz sıvı yağ koyup önce biber ve domatesi kızartıyoruz.
Ardından tavayı tekrar yağlayıp köftelerimizi tavaya alıp güzelce her tarafını kızartıyoruz. Servis esnasında tabağa sumaklı soğan eklemeyi unutmayın, afiyet olsun.